Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu güzel yazmanın üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Modelimi başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimi yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Şimdi iki tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Bir tane pırpır daha yapacağım. Evet hanımlar, ikinci pırpırımı da yaptım. Şimdi pırpırımın tepesine çıkacağım. Pırpırımın tepesine tekrar bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, ipimi biraz bol bırakacağım. Devam ediyorum. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım. 3 tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Şimdi 3 tane pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, 3 tane pırpırımı yaptım. Şimdi 4 tane zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, düğümümü attım. Tekrar 2 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırımın tepesine çıkacağım. Pırpırımın tepesine tekrar bir tane pırpır yapacağım. Tekrar aşağı iniyorum. Devam ediyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı yapacağım. Son zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar 2 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırımın tepesine çıkacağım. Pırpırımın tepesine tekrar bir tane pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi modelimi yapacağım. Ortadaki pırpırı ipimi düğümleyeceğim. Evet hanımlar, düğümümü attım. Pırpırımın tepesine tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar yukarı çıkacağım. Pırpırların tepesine zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine şimdi bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar pırpır yapacağım. Şimdi 3 tane pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Şimdi bir tane minik zürafa yapacağım. Zürafamı yaptım. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Şöyle modelimi düzelteyim. Devam ediyorum. Evet hanımlar, şimdi bordo rengimle devam edeceğim. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırımın tepesine çıkacağım. Pırpırların tepesine tekrar zürafa yapacağım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Şimdi bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Evet hanımlar, şimdi yeşil rengimle devam edeceğim. En alttaki pırpıra ipimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Şimdi 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Pırpırların tepesine zürafa yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, bu şekil devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.